Batman saç ekiminde önde gelen şehirlerden bir tanesi. Kentte son dönemde yurt dışında saç ektirmek için gelenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor.
Almanya, İngiltere, Amerika'dan bile hasta alıyoruz. E, Fransa, birçok yurt dışından, hatta Arap ülkelerinden bile hastalarımız geliyor.
Saç ektirme merkezleri doldu taştı. Yurt dışından gelenlerin sayısı arttı. Koronavirüs salgını birçok sektörde işleri durma noktasına getirdi. Ancak salgından etkilenmeyen sektörler de vardı. İşte onlardan biri saç ektirme merkezleri.
iki bin on dört yılında açtık. Ee, Batman sağlık alanında önde bir şehir. Ee, Batman bölge illerine göre çok daha iyi sağlık hizmeti veren bir şehir. Ee, estetikte biraz daha geride kaldığını hissettik. En büyük açık da saç ekim bölümündeydi. Saç ekimine o zaman başladık.
Batman'da bu süreçte Türkiye'nin saç ekim merkezi haline geldi.
Günlük ortalama beş ile on beş arası vaka alıyoruz. İlk başladığımız dönemlerde e, şehir dışından ve yurt dışından çok az hasta sayımız vardı. Hani e, Batman'ı tanımıyordular, bilmiyordular. Şu an neredeyse bütün hastalarımız şehir dışından ve yurt dışından geliyor. Havalimanımız var. Ankara'dan, İstanbul'dan direkt uçabiliyorlar.
Peki herkes saç ekimi yaptırabilir mi?
Her saçı dökülen saç ekimine uygun değil. Öncelikle analiz yapıyoruz. Ekime uygun mu değil mi? Herhangi bir kronik rahatsızlığı var mı yok mu? Analiz yapıldıktan sonra saç ekimine uygunsa randevu oluşturuyoruz.
Saç ekimi yaptıranlarsa halinden memnun.
Saç tamamen sizin e, enerjinizle alakalı, psikolojinizle alakalı. Ben e, bu operasyonu yaptıktan sonra bende birçok şey değişmeye başladı. E, örneğin e, kendinize daha çok ilgilenmeye başlıyorsunuz. Sağlığınıza daha çok özen göstermeye başlıyorsunuz.